Ben bugüne kadar annelikten daha zor bir iş yapan insan görmedim. Gören varsa söylesin. İnsafsız alacaklı gibidir çocuk. Ana rahmine düştüğünden itibaren başlar anasını kusturmayı ömrü boyunca kusturur. Onun o kahrını çeken kim? Ana. E şimdi yerine ne koyuyorsun? Onu başka bir yere sevk edince ana okulu. Ana okulunda ana yok, huzur evinde huzur yok. Eğer insanoğlunda meleğin bir timsalini görmek istiyorsanız anneden başka bir örnek gösteremezsiniz. Merhametin ne olduğunu, şefkatin ne olduğunu insan burada tanıyor, görüyor. Nasıl bir şey anne? Çocuklar üçer beşer yaşındayken birer elinden tutuyor, benim annem, benim annem diye çekiştiriyor. Onlar otuzar yaşına gelip anne altmış yetmiş yaşına gelince de senin annen, senin annen diye itiyor. O baksın diye. Bunu da anne biliyor, bilir. Yani evlat o şefkati gösterecek değil. Ama tamamen karşılıksız, hiçbir şey beklemeden sadece Cenab-ı Hakk'ın rahmet sıfatının insandaki muhteşem tecelligahı anne bize Allah'ın rahmetini de hatırlatmak bakımından muazzam bir muallimdir aslında. Yerine hiçbir şey koyamazsınız, hiçbir profesyonel yardım onu tarif edemez, yanına bile yaklaşamaz. Annelik gözden düşüyor sanki. Evde olmak sanki pek övünülecek bir şey değilmiş gibi. Hayır, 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 hayır. Bu büyük hata olur. Allah göstermesin. Yapabileceği hiçbir iş bundan daha önemli değil. Beşiği sallayan dünyayı sallar. Genç bir kaymakam dostum Vali Bey'in yanında bizim hanım çalışmıyor dedi. Vali Bey'in yanında bozmak doğru olmazdı ama niyetini de bozmak değil zaten. Hanımı ev hanımı ya, onu demek istiyor, anladım ben. Üç çocuğu da var. Bu gömleği kim ütüledi dedim, hanım dedi. Kahvaltıyı kim hazırladı? Hanım. Çocuklara kim baktı? Hanım. Çamaşırları kim yıkadı? Hanım. Ve çalışmıyor öyle mi? Allah taş eder adamı. Ne diyeyim hocam dedi ev hanımı. Annelik yapıyor diyeceksin. Ve diyeceksin ki dünyadaki en ağır işi yapıyor. Ayağının altında cennet olan insan hakkında ileri geri konuşulmaz. <laughs> Yani karşısında el pençe divan durulur, onun duası istenir, onun rızası kazanılmaya çalışılır, gönlü okşanır, öyle olmalıdır. Şunu söylemek lazım, cennet annelerin ayağı altındadır. Kadınların değil, erkeklerin değil, babaların değil, annelerin ayağı altında.